Sumeru Dağı ve Doğa Tarihi Müzemizin bahçesinde, Aladağların eteğinde, Çukurbağ köyünden özel olarak getirip diktiğimiz reçellik gül. Katmer katmer yapraklı, pembe yapraklı yapraklarını toplayıp gül reçeli yaptığımız gül. İki senedir odunsu gövde ve dallanmaya bıraktık. Her sezon başında iki senedir bir tek tane gül açtı. Neslini devam ettirmek için. Seneye buradan gül toplayıp yapraklarından reçel yapacağız. Ama böyle çiçeksiz kalmasın diye bizim gündüz sefası, cennet mavisi sarmaşıklarımızı ona dolandırdık. Yani bu pembe renkli açması gereken reçel gülü gündüz sefası açıyor efendim. Olayımız budur.